39,5 derece. Ne ateş düşürücü ne ağrı kesici hiçbir fayda etmedi. Aylin hazır mı hadi?
Alo, Zeynep'in evi bura.
Ya ana yapma etme. Hadi eve dön ya.
Aç da cici anana ağıt yak. Nadir'in dümbüğü.
Ay babaanne, biz yolda gelirken babamı gördük. Ay hakikaten perişan olmuş Mürsel'in dediği gibi. Ya işe terlikle gider olmuş.
İsterse paterne gitsin.
Ay anne 2 günde 4 kilo vermiş.
Pilates yapıyordur. Cici anası öğretmiştir.
Zeynep geldi herhalde. Yavaş, yavaş.
Ay geniş ailemin bir kısmısı. Acil bir durum var.
Ne oldu lan gavur oğlan? Seni de mi kovdu Nadir'in soyu?
Hayır babaanneciğim. Gerçekten hayati bir durum var.
Cevahir, aynen devam et. Hafizen de yumuşamaya başladı. Hadi oyuna devam et, devam et, devam et.
Lan ne oyunu titrek? Lan gerçekten çok acil bir durum var. Hemen eve gitmemiz lazım. Go go alley alley.
Ah, bir şey mi oldu?
Bir şey oldu. Ver çocuğu ver. Ver toparlan bak ben de çok merak ettim.
Gel, gel, gel. Oğlum, oğluma ne oldu yavruma? Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum.
Ana, ne oldu? Bana dayanamadın mı? Ne oldu ya?
Lan gavur oğlan, Kudüs'ün hiçbir şeysi yok. Sen beni evden çıkarmak için kandırdın. Nadir'in uzantısı.
Ya hayır babaanneciğim, ben zaten Kuti'den bahsetmedim ki. Ya daha hayati bir durum var.
Ana bir hatam olduysa özür dilerim, ver elini öpeyim ya.
Yok oğlum yok. Ben sana kızgın değilim. Kostik Nadir'e kızdım, hıncımı senden aldım. Ah oğlum, keşke seni tek doğuracağıma ikiz doğursaydım da iki hayırlı evladım olsaydı. Oğlum.
<laughs> Tamam, tamam. Tamam, güzel, duygusal. Lakin ne olur şu benim hayati durumuma dönelim. Bakın benim verilerim hiç iyi değil. Şimdi şöyle bir durum var. Bugün sert Adanalı bir misafirim gelecek. Yalnız işin kötüsü şu. Beni ve dolayısıyla hepimizi Adanalı zannediyor. O yüzden aman Adanalı'yı oynayacağız ailecenek. Hem bizim için de değişiklik olur. Hep Kayserili Kayserili nereye kadar değil mi?
Lan faydasız. Niye öyle oluyoruz?
Niye öyle oluyoruz? Çünkü benim iş bağım var babacığım. İş bağım var benim. Eğer Adanalı olursak çok güzel işler bağlayacağız. Ama olmazsam adam beni çözecek. Ne olur bağcık etmem beni. Ne olur bağcık etmem beni. Yalvarıyorum ya.
Ben bu işe karışmam. Ama bir olay olmasın ona göre.
Bak şimdi bir dakika, benim biricik geniş ailemin bir kısmısı. Bakın yalvarıyorum size ya. Ya bir günümüzde şöyle müzikal tadında geçirsek ya. Ha? Seletim, sepetim var. Haciz olacağım Muti. Ya içeri gireceğim ya. Olma mı Muti? Ne olur ya.
Tamam oğlum, tamam olur tabii, niye olmasın? Ben senin için zenci bile olurum. Lan gavur oğlan, ben de olurum. Bak yüzüme keyif geldi. <laughs>
Ya işin içinde coğrafi değişim varsa çok hoşuma gider. Ben de varım.
Mürsel varsa ben her türlü varım.
Varım diyor. O zaman hemen atağa geçelim. Kontra ailem. Mür. Şu duvardaki Erciyes resminin üzerine Torosların resmini asıyorsun. Kop.
Olmuş bir.
Güzel. Elekçi. Hemen şalgam temin et. Tamam. Şimdi anne, babaanne, bici bici yapın, kebap yapın. Bütün ısıtıcıları açın. Tamam mı? Ev güzelce bir ısınsın. Hadi bir oymağınızı seveyim be. Adana'nın iklimini verin. Yapıştır. Hadi bakayım.
Yapıştır. Nereye abi ya?
Lan İtoros hemen kendine gidiyorsun. Adana Demirspor forması temin ediyorsun. Kop çabuk. Eyvallah. Kop. Kop. Al. Ver bana yeğenimi sen. Hadi bakayım Somer. Hadi oğlum. Adanalıyık Allah'ın adamıyık. Söyle bakayım. Adanalıyık Allah'ın adamıyık.